Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sunar.
Evet, Stüdyo New York'tan tekrar herkese merhaba. Ben Özlem Karakullukçu. Amerika gündemini, piyasalarını şöyle bir takip edelim efendim. Öncelikle rakamlara bakalım. Özellikle Amerika tarafında tabii ki önemli açıklamalar vardı Fed'in yapmış olduğu geçtiğimiz hafta. Bu hafta aslında biraz daha Amerika'nın gündemi sakin, gelecek veriler açısından sanayi üretim rakamlarını ve kırmızı kitabı karşılayacağız yarın. Ancak piyasaların çok da şöyle volatilitesini arttıracak bir haber akışı değil. Ancak yine de enflasyon Fed'in açıklamalarıyla şekillenen ve Çin ticaretini de şu aralar gündeme alan bir Amerika var. Bunlarla birlikte riskli piyasalarda geri çekilme aslında bugün biraz daha artı yöndeydi. Güçlü alım olmasa da şu an itibariyle S and P beş yüzde yatay ve Nasdaq'ta ise satış tarafının ağırlık kazandığını görüyoruz. Dow Jones otuz altı bin yüz altmış iki, yüzde sıfır virgül üçlük yükseliş var. S and P beş yüz dört bin altı yüz seksen üç, Nasdaq ise on altı bin yüz yetmiş beş puan seviyelerinde. Gidelim tahvil getirilerine. Tahvil getirilerinde şu an için biraz daha aslında dalgalı bir süreç, sanki önümüzdeki süreç öne çıkacak. Özellikle Amerika tarafındaki bu e, enflasyon belirtilerinin özellikle e, kalıcı mı, geçici mi, ne kadar vadede söz konusu hayatımızda olacağı ile ilgili e, ve son otuz bir yılın aslında zirvesinde olan bir e, neticede enflasyon var. yüzde altı virgül ikilik bir rakam. Bununsa piyasalara e, bir şekilde e, kalıcı olduğunu biraz daha ağırlık kazandıran fikirlerin ortaya çıktığını da görüyoruz. on yıllık tahvil getirilerinde de bu anlamda yükseliş eğilimine girecekti. Aslında saatler dört beş gibi e, Türkiye saatiyle bir ellili seviyelerdeydi. Şu an itibariyle ise daha yüksek bir oranla karşımızda bir virgül altmışa kadar tırmanış var. Çünkü yüzde ikinin üzerinde bir performans söz konusu. E, buradaki aslında haberlerin biraz daha e, Amerika'daki gelişmeleri ve fiyatlamalardaki özellikle e, fiyatlamaların ve gelecek olan verilerin orta mı uzun vadede mi olacağını enflasyonun biraz daha ağırlık kazandırarak şekillenecek gibi ama genel analistler on yıllık tahvillerin ikiye yakın bir seviyede yıl sonunda tamamlayacağı görüşleri de ağırlık kazanmıyor değil. iki yıllıklar sıfır virgül elli bir, otuz yıllıksa bir virgül doksan sekiz seviyelerde anlık. Ve gidelim yine şöyle bir dolar endeksine, doksan beş birimin üzerine atmıştı kendini. Keza aynı şekilde yukarı doğru trendini de devam ettiriyor. Çünkü burada Dolar endeksi, doların güçlü duruşu uzunca bir süredir gündemde. Tahvil faizlerindeki bu aslında biraz daha yatay görüntüden artık çıkmış yukarı doğru bir trend oluşturma çabası var. Aynı şekilde doların da doksan beş birimin üzerinde ancak e, buradan daha da yukarı gelme ihtimalini oluşturabilecek haber akışları da var. Bunu tabii kura yansımalarını da izliyoruz. doksan beş virgül yirmi bir dolar endeksi, euro dolardaki zayıf seyirse negatif seyir euro tarafındaki devam ediyor. bir on dört on yedi. Neredeyse bunun da altını kıracak bir e, seviye sanki e, söz konusu gibi. E, ve şöyle pound dolara bakalım. bir otuz dört yirmi sekiz dolar yani yüz on dört virgül sıfır kırk beşli seviyelerde e, ve dolar İsviçre frangı sıfır virgül doksan ikili seviyelerden el değiştiriyor. Ve altın bin sekiz yüz altmış bir dolar seviyesinde biraz daha prim iadesi var. Buradaki prim iadesiyle birlikte aslında üç dolarlık bir iade, ancak yine de bin sekiz yüz elli doların üzerindeki duruş güçlü olarak nitelendiriliyor. Petrol cephesinde ise negatif görüntü, seksen beş dolar seviyelerden geri çekilme, seksen dolar seksen sent okutturuyor varil fiyatında, ham petrolde ise yetmiş dokuz dolarlı seviyeleri okuyoruz. Ve gidelim Bitcoin'e, Ethereum'a altmış dört bin iki yüz seksen altı dolarlı seviyelerde. Biraz daha bir iki saat önce daha altmış beş altmış altı bin dolarları okutuyordu. Bir geri çekilme var ancak yine de görüntü yeşil. altı yüz kırk sekiz bin T L seviyelerinde okuyoruz T L tarafını. Ethereum dört bin altı yüz kırk sekiz dolarlara kadar geri çekilme göstermiş. dört bin yedi yüz dolarlı seviyelerdeydi kısa süre önce. yüzde ikilik bir yine de performans ancak söz konusu. Ve Ve gidelim şöyle haberlerimize. Amerika'nın beklentileriyle ilgili enflasyon az önce piyasaları nasıl derinden yakaladığını da görüyoruz. Şimdi beklentileri aşan enflasyon verisi. Bunun sonrasında Fed'in para politikası yeniden ve yeniden tartışmaya açılıyor. E, TÜFE sonrası Fed'in politikasına yönelikse görüş ayrılıkları net bir şekilde dile gelmeye başladı. Bunlarla ilgili hazırlanan arkadaşlarımızın hazırladığı haberimizi de izleyelim.
A B D'de beklentilerin üzerinde gelen enflasyon verisi sonrası Fed'in para politikası da tartışmaya açıldı. Enflasyonun geçici olup olmayacağına dair görüşler de konuşulmaya devam ediyor. Minneapolis Fed Başkanı Kashkari, bin dokuz yüz doksandan bu yana en yüksek seviyede gelen enflasyona ilişkin geçici yorumunu korurken, Fed'in yüksek enflasyona aşırı tepki göstermemesi gerektiğini söyledi. Ancak A B D eski Hazine Bakanı Summers, enflasyonun geldiği nokta itibarıyla yeniden yüzde iki bandına düşmesi için kayda değer bir politika ayarlaması ya da ekonomiyi yavaşlatacak talihsiz bir gelişme olması gerekeceğini öngördü.
Öte yandan Morgan Stanley ise Fed'e ilişkin beklentilerini açıkladı. Kuruluş, Fed'in ilk faiz artışını iki bin yirmi üç yılında beklediğini duyurdu. Yayımlanan raporda ayrıca ekonomistler A B D'de enflasyonun hız kesmesini ve istihdama katılımın kesintisiz şekilde artmasını beklediklerini ve ekonominin gelecek yıl yüzde dört nokta altı büyüyeceğini öngördüklerini belirtti.
Evet ve diğer haberimiz yine Amerika'nın Senato çoğunluk lideri ile birlikte yapılmış olan Başkan Biden'a artan fiyatların dengelenmesi için stratejik petrol rezervlerinden yararlanma çağrısına gidelim. Detayını izliyoruz.
A B D'de Senato çoğunluk lideri Demokrat Charles Schumer, Başkan Joe Biden'a artan akaryakıt fiyatlarını dengelemek için stratejik petrol rezervlerinden yararlanma çağrısında bulundu. Hafta sonunda bir basın toplantısı düzenleyen Schumer, tüketicilerin benzin pompasından derhal indirime ihtiyacı olduğunu belirterek, hükümetin stratejik petrol rezervlerinden satışlara onay vermesini istedi. Hiçbir endüstrinin korunmadığını dile getiren Schumer, akaryakıtınsa en kötüsü olduğunu söyleyerek benzin fiyatının derhal indirilmesinin işe yarayacağını sözlerine ekledi. A B D'de son yedi yılın en yüksek seviyesinde seyreden benzin fiyatları enflasyon artışında da önemli rol oynuyor.
Also ordered my committee.
Buna karşın uzmanlar rezervlerin kullanılmasının çok kısa vadeli etkisinin görüleceği, kalıcı bir çözüm olmayacağı görüşünü savunuyor. A B D'nin üst düzey yetkilileri hafta sonunda basına yaptıkları açıklamalarda stratejik rezervlerin kullanılması konusunda açık ifadeler kullanmasalar da masadaki seçenekler arasında yer aldığı değerlendiğine ilişkin ifadelerde bulundular. Enflasyon konusunda başarılı bulunmayan Biden, kamuoyunda eski popülaritesinden uzak bir görünüm sergilerken, Ekim ayı enflasyon oranı da yüzde altı nokta iki ile bin dokuz yüz doksan yılından beri en yüksek seviyeyi gördü.
Evet, şimdi bir röportajı da izleyeceğiz. Ünlü ekonomist ve yazar James Rickards'la birlikte hem dünyada hem de Türkiye'deki ekonomik gelişmeleri değerlendirildi. Ekotürk ekranlarını izleyelim.
Merhabalar James Rickards.
Hello, James Rickards.
Merhabalar Murat, nasılsın?
Hello, Murat. How are you?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Thank you very much. Thank you very much again for your uh, participation in our broadcast.
Evet, çok çok sağ olun katılımınız için, yayınımıza katıldığınız için.
Uh, we are very grateful.
Çok mutluyuz katıldığınız için.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Thank you. Uh, first of all, I am uh, during the pandemic, my first question is about the pandemic, and pandemic process, the policies of central banks were discussed a lot.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. İlk sorum pandemiyle ilgili olacak. Bu pandemi süresince tabii ki merkez bankalarının politikaları çok fazla etkilendi ve trilyonlarca dolarlık varlık alımları gerçekleşti ve biz bu e, aslında gevşemeci para politikalarına iki binli yıllarda iki bin yedi iki bin sekiz krizinden sonra da geldik ve şu anda bir varlık balonundan bahsediliyor.
They uh, announced trillions of dollars of asset purchase. We saw the same expansionary policies after the two thousand seven crisis. Since then, the risk of an asset bubble has been talked about. What do you think about this?
Ne dersiniz?
Well, I think it's a very good question, and you're right.
Bence bu gerçekten çok güzel bir soru ve haklısın.
Uh, hopefully we're coming to the end of the pandemic.
Şu anda umuyoruz ki pandeminin sonuna geliyoruz ama artık tabii ki bu konuyla ilgili e, henüz emin olamıyoruz ama yine de burada aşağı yönlü hareketler olduğunu görmek mümkün oluyor.
It's impossible to be sure. We've seen, uh, cases decline and then pop up again. Uh, it happens at different times in different countries in different parts of the world.
Tabii ki farklı ülkeler farklı bir performans içerisinde ama öyle gözüküyor ki şu anda biraz daha fazla
So we can't rule that out, but at least for now, uh, it looks like it is getting a little more under control. Cases are
Being reduced, uh, really all around the world.
aslında kontrol altına alınmış durumda.
So that's that's the good news.
Dünyada en azından bir azalma var ve bu iyi bir haber.
Uh, the, the problem, of course, is that in, in different stages of the pandemic, economies were shut down, lockdowns and quarantines were imposed, people had to wear masks, um, you know, and there were many, many other disruptions, which actually now are playing out further in the disruption of the supply chain.
Ama işte, e, burada problemlerden bir tanesi farklı farklı süreçler işledi. İşte çok, e, sert kısıtlamalar geldi, ekonomiler kapandı ve çok fazla farklı olarak da sıkıntılar oldu. Ve şu anda önümüzdeki bu süreçte örneğin tedarik zincirleriyle ilgili ne kadar, e, sıkıntılar olacak bunu tam olarak göremiyoruz.
We saw um, retail businesses and uh, many uh, other businesses, you know, restaurants, uh, uh, bars, salons, uh, clothing stores, et cetera, uh, and many others that shut down during the pandemic, and now uh, little by little they're, uh, they're reopening.
Yani işte restoranlar ve işte, e, örneğin perakende satıcıları, işte kuaförler, bunların hepsi aslında ufak ufak kapatma içerisindeydi ve şu anda artık bunların geriye döndüğünü görüyoruz.
That's good. So the central banks uh, responded by uh, printing money, uh, flooding, uh, flooding the world with money.
Ve bu duruma merkez bankaları para basarak cevap verdi ve işte şu anda da aslında A B D Merkez Bankası Fed'e baktığımız zaman aslında sadece bununla da sınırlı kalmadı.
And again, we, we all look at the U S Federal Reserve, but it was not limited to that. Uh, this was true of central banks around the world.
Çünkü pek çok merkez bankası dünya çapında hem para arzını yükseltti hem de faizleri indirdi ve burada işte bir canlandırma oldu.
They, they could cut interest rates, or they could decrease the money supply, both of which were supposed to have some stimulus, stimulative effect. So that happened, no question.
Ve bu ne oldu?
But it did not have the stimulative effect they wanted.
Tabii ki burada bakmamız gerekiyor. Bu tam olarak istenilen canlandırmada yaşanmadı ve biz bunu küresel finans krizinden sonra da gördük aslında.
And we saw the same thing after the global financial crisis in two thousand eight.
iki bin sekizde merkez bankaları faizleri yüzde sıfıra indirdi, para bastı ve sonrasında iki bin dokuzda iki bin on dokuza kadar Covid öncesinde bu on yıllık süre içerisinde en azından A B D için çok yüksek bir büyüme oldu ama bir yandan da tarihteki en zayıf büyüme sürecinden bir tanesiydi.
Uh, central banks did the same thing. They lowered interest rates to zero and they printed money. Uh, and yet from two thousand nine to two thousand nineteen, uh, prior to COVID, a ten-year expansion, at least for the U S, the longest expansion in history. It was also the weakest expansion in history. Average annual growth was only two point two percent for that, um, entire ten-year period, which shows you that, uh, this monetary stimulus does not work very well.
yüzde iki nokta ikilik bir büyüme oldu o on yıllık süre içerisinde ve bu bize şunu gösteriyor. Bu para, para basma işi çok da iyi işe yaramıyor aslında.
Um, in the, in the middle of the crisis, some liquidity to, uh, keep banks from failing sequentially, yes, that is a classic role of the central bank.
Ve krizin tam ortasında işte bazı bankaların e, burada çökmesini önlemek için likidite sağlandı.
But the idea that the central bank is somehow supposed to be a major economic tool and create, uh, expand growth, et cetera, is, is not their job, and <laughs> they're not particularly good at it.
Bu çok klasik bir adımdır aslında merkez bankaları tarafından ama e, burada ciddi anlamda bir e, ekonomik araç da yaratılmadı. Yani burada gevşek para politikalarının e, istenilen seviyede yardımcı olup olmadığını tam olarak göremiyoruz.
So we're seeing the same thing again from two thousand fifteen to two thousand eighteen, uh, or sorry, two thousand nineteen, the Fed raised interest rates.
iki bin sekizden iki bin on beş, iki bin on dokuz durumuna kadar baktığımız zaman ki iki bin on dokuzda Fed faizi artırmıştı.
Uh, this was weakening the economy, and then here comes COVID, and all of a sudden they cut rates again.
İşte o zaman e, tekrar Covid'le karşılaştık ve sonradan yeniden aynı sürecin içine geldik.
So now they have the same dilemma. <coughs> Pardon me.
Yani şu, şu anda tam olarak e, aşağı yönlü hareketler, buradaki çöküşler e, gerçekleşti.
We don't have very strong growth. We've had we've had a, a partial bounce back from the collapse. You know, in March and April twenty twenty, there was a complete economic collapse.
Örneğin işte Mart'ta, Nisan'da iki bin yirmide buradaki o çöküşlerden biz yukarı yönlü sıçramayı başardık ama tam olarak e, da bir sıçrayış olmadı.
We have bounced back from that, but we have not bounced back all the way. Uh, it looks like growth going forward is already weakening. We're seeing signs of recession in Japan and Europe, uh, a very, very severe, uh, slowing down of the economy in China.
Çünkü e, Japonya'da, Avrupa'da resesyon sinyalleri var ve çok ciddi anlamda Çin ekonomisinde yavaşlama olduğunu görüyoruz.
Uh, the same is true in, uh, the United States and emerging markets, and you know, Turkey is a very prominent emerging market mar- markets economy, uh, also having trouble getting growth going.
Aynı şekilde A B D içinde e, gelişmekte olan ülkelerde de, Türkiye'de de çok önemli bir gelişmekte olan ülke olarak tabii ki yakından takip ediyoruz ve orada büyümeyle alakalı olarak her yerden problemler olduğunu görüyoruz ve bu iki şeyi gösteriyor.
So it, it shows two things. It shows that central banks, um, and the monetary policies are not effective at stimulating economic growth.
Bir yerde merkez bankalarının bu uygulamış olduğu para politikaları ekonomik canlanmayı sağlamak için çok etkili değil ve büyümeyle ilgili bir problemimiz var ama merkez bankaları aslında bir şey yapabilirler.
We do have, uh, major headwinds. We have a growth problem. Uh, but central banks can do one thing. When they print all this money, if it doesn't stimulate growth, what does it do?
O da şu, yani burada para bastıkları zaman Ee, burada belki de işte bir Bir noktada varlık balonları yaratmak.
Well, the answer is it creates asset bubbles. The money Goes somewhere. It's not going into uh, consumption and growth and investment.
Çünkü paranın bir noktada bir yere gidiyor. Bu tam olarak böyle tüketime gitmiyor ama insanlar burada işte varlık alıyorlar, hisse piyasalarında yatırım yapıyorlar, ev alıyorlar.
It is going into asset bubbles, people buying stocks, buying real estate, et cetera. Uh, and so this creates other problems, perhaps in the form of uh, stock market crashes uh, down the road.
Bu da tabii ki bir varlığı beraberinde getiriyor ve işte bu çok e, efektif bir çözüm değil aslında büyümeyle alakalı olarak bir çözüm getirilmesi için ve orada aslında e, büyüme almanız için katma değerli teknoloji kullanarak farklı adımlar atmanız gerekiyor ve merkez bankaları aslında burada bunu tam olarak üstesinden
So uh, it's not a very effective solution to the growth problem. Um, it doesn't really work in emerging markets. Emerging markets, in order to grow, actually need to adopt technology and have more high value-added activities. Central banks can't cure that, uh, but they can create other problems such as asset bubbles.
Yes, the other question is about the inflation.
gelemezler ama burada varlık balonları yaratabilirler.
Uh, we talk about uh, uh, a lot of risk, central bank risk, inflation risk.
Evet, diğer bir konuda enflasyon aslında çok fazla işte Merkez Bankası'nın ve işte merkez bankaları politikaları ve enflasyonist baskılardan, risklerden bahsediyoruz.
Uh, you know, who uh, were talks about inflation risk, uh, Mister James Rickards. Can we say that there is a risk, hyperinflation?
Acaba Sayın James Rickards ne diyebilirsiniz? Burada bir hiperenflasyondan bahsediyor muyuz?
What kind of the situation awaits the markets, the scenario happens?
Acaba e, nasıl senaryolar e, bekliyoruz şu an itibariyle?
Well, well, there is a risk of hyperinflation, but I want to be clear, there's just as much of a risk of deflation.
Evet, bir hiperenflasyon riski var ama şunu da söylemek isterim ki bir deflasyonla aynı risk.
Now, that sounds contradictory, but it isn't.
Bu biraz aslında size tuhaf gelebilir bunu söylemem ama şöyle bir durum var.
Uh, it's really a reflection of the fact that uh, it, we're in uh, uh, new uh, and really unprecedented conditions coming out of the worst pandemic in uh, over one hundred years.
Yeni ve çok aslında beklenmeyen bir sonuçlar oluyor. yüz yıldır görmediğimiz bir şeyle karşılaştık Covid'le beraber ve hükümetler, dünya çapındaki hükümetler yeni işte bu gevşek para politikaları dahil olmak üzere, mali açıklar olmak üzere ve hem harcamaları yaparak hem de borçlanarak çok fazla böyle daha önce eşi benzeri görülmemiş adımlar atıyorlar.
Uh, governments around the world uh, are working on new and really energized economic policies, including massive monetary expansion and massive fiscal deficits, uh, you know, spending and money printing in unprecedented size all at the same time. So we have um, unusual circumstances and unusual remedies, so it's not surprising that we should say there's a great deal of uncertainty.
Ve bu ciddi anlamda daha önceden eşi benzeri görülmemiş durumlar tabii ki bera- belirsizliği de beraberinde getiriyor.
Now, uh, I like to say um, everyone's entitled to their own uh, opinions and their own analysis, but you're not entitled to your own data.
Herkes burada tabii ki herkes kendi analizini takip edebilir, kendi fikrini söyleyebilir ama burada son verilere baktığımız zaman enflasyon orada duruyor.
The data is what it is. And data recently does show inflation. There's no question about that.
Bu konuyla ilgili herhangi bir soru işareti yok.
Uh, some of that was expected in the uh, April, May, June, even uh, July time period because of the base effects of the prior year, twenty twenty, when we had deflation.
Bazı insanlar biraz daha böyle Nisan, Mayıs, Haziran, belki de Temmuz'la alakalı gördüğümüz seviyelerin işte iki bin yirmide deflasyon görmüştük ve onun baz etkisinin yansıyacağını bekliyorlardı.
You would expect that to bounce back. But this has actually continued um, into, uh, into the later part of twenty twenty-one, including some of the uh, September and October data we've seen.
Ve bunun da biraz aslında iki bin yirmi birin sonrasındaki aylara da, yani özellikle Eylül, Ekim aylarına yansıyacağını bekliyorlardı.
So the question is, are we on the brink of a massive inflationary wave, which could turn into hyperinflation?
Ama burada şunu sormamız gerekiyor. Biz burada şu anda bir deflasyonist baskı içerisinde miyiz? Yani bu, bu enflasyon bir hiperenflasyona gelebilir mi?
Or conversely, do these higher prices uh, actually reduce consumption?
Yoksa aslında e, bu yükselen fiyatlar insanların tüketimi daha da azaltabilir ve işte benzin fiyatlarındaki yükseliş ya da işte farklı tüke, tüket, farklı e, fiyatlardaki artışla beraber biraz böyle e, özellikle araba almak ya da buzdolabı almak gibi konularda onları sorgulatır ve burada biraz daha aslında kendilerinde frene basarlar mı?
People say, well, I want to buy less, or I can't afford more, or I'm spending so much money on gasoline and heating my house that I don't have money left over for other consumer discretionary items or consumer durables or buying cars or refrigerators or uh, dishwashers, as the case may be, or just kind of grocery shopping for things other than necessities. Uh, it could have that impact.
Yani bunun da öyle bir etkisi olabilir.
So one uh, is hyperinflation.
Yani bir noktada hiperenflasyon olabilir.
People are expecting and They could start to go out and buy things uh, because they think the price is gonna be higher, you know, in three months or even one month.
İnsanların aslında daha fazla almaya başladığını görebiliriz. Çünkü daha da artan fiyatlar gelebilir endişesiyle beraber önümüzdeki e, ay daha fazla olabilir diye biraz böyle aslında gerekli olmadığı takdirde alımlar yapabilir ve bu da enflasyonist baskıyı al, yükseltebilir ama bir taraftan da şu an itibariyle işte baktığımız zaman işte tedarik zinciriyle ilgili sıkıntılardan bahsediyoruz.
Uh, there could be hoarding, and that can have, that can feed on itself and have an inflationary potential. And there's a lot of money around, uh, to make that get worse. On the other hand, do these headwinds I've been describing, and the most recent one, of course, are the supply chain disruptions, do they reduce growth, reduce discretionary income in such a way that people actually save more, buy less, uh, what are economists call precautionary savings, or, you know, saving for a rainy day in, in, um, in plain language.
Bunun da e, büyümeyi azaltabileceğini öyle bir noktaya gelebilir ki insanlar daha fazla e, burada daha fazla satın almayabilirler ve biraz daha böyle kenara para atmaya başlayabilirler ve daha fazla bu da tabii ki enflasyonu biraz dezenflasyona çevirebilecek bir gele, gelebilir.
Uh, and that actually causes the inflation we're seeing to turn into disinflation. I think the answer is that either one could happen.
Şu anda elimizde yeterince bilgi yok.
We don't have enough information to know yet, uh, but we need to watch it very, very carefully and, uh, going to be aware that it could go either way.
Herhangi bir tanesi olabilir. Bu iki sonuçla da karşılaşabiliriz. Ama tabii ki çok yakından takip edip çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Yeah, we are watching very carefully.
Evet, çok yakından takip ediyoruz dediğiniz gibi ve şu anda Bitcoin hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Bitcoin ile ilgili soru sormak istiyorum.
And the other uh, question is about the Bitcoin. Uh, I don't know what you think about the Bitcoin, but uh, I want to ask because it's very important uh, investment instrument now.
Çünkü çok önemli aslında Amerika, bütün dünyada bir varlık enstrümanı olarak.
Uh, Bitcoin has been on the agenda lately. There is a lot of talk about the fact that this product with limited supply, especially on the uh, contrary of central banks that uh, coinage unlimited money.
Ne dersiniz? Yani aslında bu e, bu kadar fazla varlıklarda e, bir noktada biraz böyle e, sıkıntı olabileceğine dair bir e, durum var.
Can you be a currency independent of states, uh, Bitcoin?
Acaba Bitcoin ile ilgili nasıl bir süreçten geçebiliriz?
What do you think?
Siz ne diyorsunuz?
Well, in theory, uh, you can be independent of states to some extent until you perhaps become a threat to the state or a danger to the economy or a danger to investors, in which case states have enormous regulatory power to, um, to clamp down on Bitcoin or other cryptocurrencies and limit them.
Evet, e, aslında bir noktaya kadar bağımsız olabilirsiniz. Burada direkt olarak ekonomiye e, bir tehlike oluşturana kadar aslında bağımsız olmanızda herhangi bir sakınca yok. Ve işte hem Bitcoin hem de diğer kripto paralara baktığımız zaman böyle bir süreç var.
We've already seen this in China. China has made Bitcoin trading illegal, has made Bitcoin mining illegal.
Ama işte Çin özelinde baktığımız zaman e, Bitcoin ile ilgili bütün araçları, bütün işlemleri e, yasa dışı haline getirdi.
Uh, you're not allowed to buy or sell Bitcoin inside of China. Now, I talk to Bitcoin enthusiasts and they say, well, who cares about China?
Böyle olduğunu söyledi. Ve işte Çin tabii ki e, kim umursar Çin'i diyebilirsiniz.
This doesn't really exist in any one country. It exists in cyberspace. As long as you have access to a computer, you can buy and sell Bitcoin wherever you want on you know, online exchanges, cyberspace exchanges, et cetera.
Yani direkt olarak bir, bir kompütere, bir bilgisayara iletişiminiz, erişiminiz varsa o zaman daha fazla bir adım atabilirsiniz.
And countries really can't do anything about it.
Yani ülkeler bununla ilgili ne yapabilir?
I, I'm not sure that's true.
Bu konuyla alakalı e, neler olabilir?
Uh, maybe one country, although China not only controls Bitcoin, they control the internet, in, at least inside China, so they can make it very difficult.
Bunu bilmiyoruz. Yani belki de Çin şu anda hem interneti kontrol ediyorlar kendi ülkeleri içerisinde e, ve Amerika söz konusu olduğu zaman Avustralya ya da işte Batı Avrupa ülkeleri, Türkiye, dünyadaki bütün diğer ülkeler şunu söylüyorlar.
But if you saw the United States or Australia, countries in Western Europe, uh, Turkey for that matter, other countries around the world, um, saying that Bitcoin is illegal, Bitcoin trading is illegal, Bitcoin mining is illegal, et cetera, you might actually, um, reduce the appeal to some extent and make it more of an underground type instrument rather than a, uh, a very popular instrument, which it, which it is today.
Bitcoin e, yasa dışı olduğu söyleniyor ama bununla ilgili çok sert önlemler görmüyoruz. Ama belki de bir noktada kripto paralara karşı ilginin azalacağını görebiliriz. E, ve işte şu anda çok fazla problem de var Bitcoin ile alakalı olarak ama şunu da düşünüyorum ki bütün bu majör merkez bankaları
There are many other problems with Bitcoin, but um, I, I think that you know all the major central banks are, uh, it's the case that all the major Banks are working on central bank digital currencies right now.
Şu anda merkez bankalarının kendi dijital para birimlerini e, ol, e, yaratmak için çalışıyor.
These are uh, these are not cryptocurrencies. They're central bank digital currencies.
Bu direkt olarak bir kripto para, para birimi değil.
So a, a, a Fed uh, a digital dollar would still be a dollar, a digital yen would still be a yen, et cetera, except they would only exist in digital form.
Yani kendi merkez bankalarının işte mesela bir dijital dolar ya da dijital yen, yen eninde sonunda işte o dolar olacak, diğeri yen olacak ama işte iPhone'unuzu ya da işte hangi e, akıllı telefonunuz varsa artık onu göstereceksiniz ve onunla alım satım yapabileceksiniz ve işte direkt olarak bunun hesabı işte örneğin işte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na ya da direkt Fed'de olabilecek.
Maybe, you know, your iPhone or your Samsung phone or whatever, uh, you'd have an app and um, you could buy and sell with it. Um, you might have an account directly at the Federal Reserve or directly at the um, Central Bank of Turkey, as the case may be. Um, and so you could see developing.
Yani burada özellikle e, farklı olarak e, burada kısıtlamaya yönelik adımlar atılıyor e, hükümetler tarafından ama bir taraftan da bunun yapmalarının e, sebebi bu merkez bankaları tarafından oluşturabilecek dijital e, para birimlerinin biraz daha pazarlanması olacak diye düşünüyorum.
One, major economies uh, ban Bitcoin or clamp down on it or suppress it on the one hand. At the same time, they bring their own competing central bank digital currencies uh, forward, and that those become a new medium of exchange. So I think the jury is still out on how this is uh, going to play out. Yes, we have on uh, five or six minutes, but I want to ask uh, two questions.
Evet, e, son beş altı dakikamız kaldı ama iki soru soracağım.
And uh, for uh, the Turkish lira, I wonder what, what's your expectation?
Ee, örnekle mesela işte Türkiye hakkında ne düşünüyorsunuz?
You know, Turkish lira has lost a lot of value, and the Central Bank of Turkey is reducing interest rate in this period.
E, çünkü Türk, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizlerde bu süreç içerisinde faiz indiriyor.
What would you like to say about the future of the Turkish lira and Turkish, uh, Turkey's uh, economic performance?
Acaba Türkiye, e, Türkiye ekonomik performansıyla alakalı neler söyleyebilirsiniz?
What strategies should developing countries like uh, Turkey implement in the economy at the post-pandemic stage?
Acaba e, Türkiye gibi ülkelerde nasıl ekonomik stratejiler uygulanmalı pandemi sonrasındaki süreçte?
Well, the history of countries trying to stimulate their economy by devaluing their currency uh, is not a good one.
Evet, özellikle de işte kendi para birimini zayıflatarak e, biraz daha ekonomiyi canlandırmaya çalışan ekonomiler çok da iyi sonuçlar almadı tarih içerisinde baktığımız zaman ama tabii ki burada ekonomiyi canlandırmak istediğinizi varsayalım ve işte burada sıkıntılar var, belirsizlikler var ve sadece kendi ülkenizde değil dünyada var.
<laughs> It's happened many, many times, uh, and it usually ends up in, uh, in failure. Uh, the, the idea has a lot of appeal. So let's say you're trying to get your economy moving, uh, and uh, there, there are headwinds, uh, there are difficulties, uh, maybe not just in one country, but around the world. And you're saying, well, what can I do from a policy perspective to help my economy get moving?
Peki ne yapabilirim e, politika açısından diye düşündüğünüz zaman, nasıl ekonomiyi canlandırabilirim dediğiniz zaman o zaman e, bunlardan ilk tanesi, ilk birincisi e, aslında burada biraz daha kendi para birimimizi değersiz hale getirmek ki iki bin on birde biz burada kur savaşlarını görmüştük.
Well, one of the first things that comes up is, you know, cheapen the currency, devalue the currency. This was the subject of my first book, by the way, Currency Wars, uh, in two thousand eleven, when I talked about this. Um, it has some appeal because if you cheapen your currency, but inside the country, wages remain the same in, uh, in, in Turkish lira, uh, you know, in the local currency.
Ve bir noktada para birimi zayıfladıktan sonra, örneğin işte Türk lirasına baktığımız zaman işte burada biraz zayıfladığını görüyoruz son dönemde.
Um, it has the, um, it, it makes your exports cheaper, that might create export-related jobs, et cetera.
O noktada ihracatınız evet daha ucuz anlama geliyor. Orada istihdam yaratımı oluyor ama şöyle de problem var.
But the problem is, uh, countries that have exports also have imports.
Yani aslında ihracat yapan ülkeler bir yandan ithalat yapıyor ve ithalat yaptığınız o bitmiş malları, ara malları sizin almanız gerekiyor.
Uh, you have to buy often, uh, intermediate goods in order to make finished goods. Um, their transportation costs, et cetera. Uh, the cost of energy is, you know, denominated in dollars.
Bir yandan da enerji fiyatları yeniden dolar tarafından belirleniyor.
Uh, and so, um, it takes more of your currency to buy a certain amount of energy.
Ve işte burada e, yükselen e, bir zayıflayan bir kur olduğu zaman çok fazla da dezavantaj oluyor.
So there are just as many disadvantages as advantages.
Bir yandan avantajları var ama dezavantajları var.
The way to develop an economy like Turkey, but I would say this about any, uh, emerging economy, any developing economy, uh, uh, is, is really through education, value added technology.
Türkiye için e, şunu söyleyebilirim aslında, sadece Türkiye için değil herhangi bir gelişmekte olan ülke için de söyleyebilirim. Eğitim çok önemli, katma değerli e, teknoloji çok önemli.
Cheapening your currency, lowering interest rates, printing money, um, they can have some positive short-term effect, but they're not long-term
Yani burada aslında para biriminizi zayıflatarak, ihracatınızı artırarak kısa dönemde belki İstediğiniz sonuçlara ulaşabilirsiniz ama uzun vadede, orta vadede bu asla olmaz.
Drivers of growth. What is a long-term driver of growth um, is education uh, and uh, technology.
Burada eğitim çok önemli, teknoloji yatırımları çok önemli.
And there, I think Turkey has some advantages. It has a very well-educated uh, workforce, relatively high literacy rate, very favorable geographic location.
Bence Türkiye e, iyi bir e, aslında okuryazarlık oranı çok fazla iş e, dünyasında e, işle alakalı olarak ve işte burada ben aslında çok fazla bu para birimini zayıflatma rejimine bakmazdım.
So if I were um, advising Turkey, I wouldn't look to cheapening the currency or cheap interest rates. I would look to uh, um, education and uh, high value added technology.
Biraz daha aslında eğitim ve katma değerli teknoloji oranına odaklanmasını söylerdim.
Yes, and during the pandemic, uh, for example, uh, process, the comparative talking, Bretton Woods two thousand seven and now.
Evet, pandemi sürecinde özellikle işte Bretton Woods'u takip ettik, işte bununla ilgili konuşmalar oldu iki bin yedi vesaire.
Uh, so I wonder what is the place of the gold this economic uh, order uh, policies are discussed a lot.
Şunu merak ediyorum aslında bu süreç içerisinde, bu ekonomik düzen içerisinde altının yeri nerede?
Can you gold came away uh, storing reserve again?
Acaba burada herhangi bir şekilde yeniden rezerv e, olabilir mi?
Well, uh, you know, of course, uh, gold went through uh, seventy, uh, sorry, sixty, uh, uh, four-year period from nineteen fourteen to nineteen seventy-eight was it went from being money to being uh, in the vaults with paper money, and then the paper money was devalued, then the paper money could be turned into gold, and then gold was uh, just, uh, you know, excluded from the international monetary system completely by nineteen seventy-four, particularly in nineteen seventy-one when President Nixon made the conversion of dollars into gold.
Evet, altın çok altmış dört yıllık bir süreçten bin dokuz yüz kırktan bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar çok fazla bir süreç oldu. İşte orada biraz daha e, para, e, nakit para azaldı, değeri azaldı. Ondan sonra o gittikçe bir şekilde e, altın tam olarak e, bu paradan çıkarıldı. bin dokuz yüz yetmiş dörtten oldu. bin dokuz yüz yetmiş birde Başkan Nixon bu konuyla bir adım atmıştı.
So that process took a long time, but today people don't regard gold as a monetary asset.
Sonrasında bin dokuz yüz yetmiş dörtte tamamen çıktığını gördük. Ama aslında şöyle bir süreç var.
But the fact remains, um, the United States has over eight thousand tons.
Amerika Birleşik Devletleri sekiz bin tonun üzerinde, e, I M F iki bin altı yüz, e, Rusya'da altı yüz ve işte Çin'de çok fazla böyle istenilen seviyelerde olmadığını görüyoruz.
The I M F has about two thousand tons. Russia has about two thousand six hundred tons. China likewise has two thousand tons that they admit that they're non-transparent. They probably have far more.
Yani bir yandan işte çok şeffaf değiller.
Turkey has been acquiring quite a lot of gold recently, as have other countries.
E, aynı zamanda Türkiye'de çok fazla altın satın aldı.
So my question is, if gold is not a monetary asset, why are central banks around the world acquiring so much gold or holding so much gold or both?
Yani ben şurada şunu sormak istiyorum. Eğer altın bir parasal varlık değilse o zaman neden e, dünya çapındaki merkez bankaları çok fazla altına talep ediyor?
Uh, well, the answer is that it is a monetary asset, but they just don't want people to know it.
Daha fazla altın alıyor. Yani bu arada aslında altınla ilgili olarak e, burada ülkelerin kontrol etmek istediğini görüyoruz ama bunu kimse bunu kabul etmek istemiyor.
The countries want to control the gold, but they don't want individuals to have access to it. Again, here I think uh, it's, uh, you know, every economy has strengths and weaknesses, but I think one of Turkey's strengths going forward is that they have done a good job of building up the gold portion of their reserves, uh, and they have encouraged their citizens to buy gold, and it is a good, very good store of value.
Bunu biraz daha şeffaf olarak yapmak istemiyor. Örneğin işte Türkiye tarafında baktığımız zaman örneğin işte kendi rezervlerinde altının e, altının oranına baktığımız zaman iyi bir e, süreç çıkardıklarını düşünüyorum. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz.
Thank you very much for accepting our interview uh, offer again.
Ee, bizimle e, söyleşiyi kabul ettiğiniz için çok çok teşekkürler Sayın James Rickards.
Uh, thank you very much, James.
Evet, bu röportajımızla birlikte Stüdyo New York'u burada noktalıyoruz. Yarın saatler on altı otuzu gösterdiğinde gün sonunda tekrar sizlerleyim.
Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sundu.